Hamitler Macera Parkı, adrenalin, macera, spor ve eğlencenin yeni adresi olacak. Vatandaşlarımızın şehrin stresinden kurtulup nefes alabilecekleri, enerjilerini tazeleyip macera ve adrenalin coşkusunu doyasıya yaşayabilecekleri yepyeni bir adres. Tesisimiz 3 farklı bölümden oluşuyor. Adrenalin tutkunları için düzenlediğimiz bölümde zipline, zip coaster, pump track, bisiklet parkuru. İkinci etapta 19 etaplı ip parkuru, tırmanma duvarı, serbest düşüş platformu gibi ekstrem sporlardan oluşan birimler yer alıyor. Bunun dışında yürüyüş parkuru, spor alanları, fitness alanı, eğitici doğal çocuk oyun alanları, evcil hayvan parkı, kır kahvesi, mescit, piknik alanı ve otopark yer alacak. Parkta ayrıca spor ve eğlencenin yanı sıra bisiklete binmeyi sevenler için özel bisiklet yolları, piknik alanı, çocuk oyun ve egzersiz alanları, evcil hayvan parkı, doğal dokuya uyumlu kent mobilyaları da bulunacak. Spor ve eğlencenin bir arada olacağı Hamitler Macera Parkı, çevre düzenleme çalışmalarının ardından hizmete girecek.